Baykar, insansız hava araçları için jet motoru geliştirmek üzere önümüzdeki 5 yılda 300 milyon dolar yatırım yapmayı planlıyor. Bu adımla, AKINCI ve KIZILELMA gibi projelerin motor ihtiyaçlarını yerli üretimle karşılamayı hedefliyor. Şu anda bu araçlar Ukrayna yapımı motorlar kullanıyor. Ancak Baykar, tedarik zinciri sorunları nedeniyle bileşen üretimini kendi bünyesine almayı amaçlıyor. Ayrıca, Baykar'ın CEO'su Haluk Bayraktar, gelecekte savaş uçaklarının yerini otonom hava araçlarının alacağına inanıyor. Şirket, 2025 yılına kadar Ukrayna'da bir fabrika kurmayı ve Kızılelma'nın seri üretimine başlamayı planlıyor. Geçen yıl 2 milyar dolar gelir elde eden Baykar, Türkiye'nin savunma ve havacılık ihracatının yaklaşık 1/3'ünü oluşturuyor. Videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli.